Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, son dakika olarak bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Ne diyorduk arkadaşlar? Sabahtan beri bağırdık. E, işsizlik haklarına yararlanma başvuruları, bu oranlar Amerika hükümeti için önemli. Amerika'da çok büyük işsizlik oranı var ve bu oran, bunlara bakmakla yükümlü Amerika, Amerika hükümetinin zorunlulukları var demiştik. Az önce dostlar bu veriler açıklandı. Lunc'ta da e, yükselme gerçekleşti. Aynı şekilde gördüğünüz gibi Bitcoin'de de yükselme devam ediyor. Böyle devam eder mi? Şimdi söylediklerim yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmanız için bunları aktarmıyorum. Biliyorsunuz ben son dakika videolarıyla, son dakika açıklamalarıyla e, önünüze geliyorum sürekli. Ve e, bunları size mantıklı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani doğru bilgileri doğru şekilde anlayabileceğiniz şekilde önünüze getirmeye çalışıyorum. Şimdi bu son dakikalardaki hareketlilik tamamen Amerika'nın işsizlik başvurularındaki açıklamalardan kaynaklı. Şimdi Jerome Powell ne demişti? Şunu demişti. Veriler eğer ki çok yüksek gelirse biz de faiz artışlarını buna göre gerçekleştiririz demişti. Ama içimizi rahatlatan bir e, açıklama geldi. Şimdi dedi ki Amerika'da haftalık işsizlik maaşı başvuruları iki yüz on bir bin oldu. Beklenti ise yüz doksan beş bin. Beklentinin üzerinde geldi ama çok yüksek bir e, hani beklenti üzerinde gelen veri değil bu. Yani şöyle, beklenti yüz doksan beş binken beş yüz bin gelseydi mesela, o zaman faiz artışını yirmi beş baz puandan elli baz puan ya da yetmiş beş baz puanlar bile konuşulabilirdi. O yüzden şu anda içimiz rahatladı. Şimdi yarın da önemli bizim için. Yarın ne olacak peki? Ona geçmeden önce hemen kısa olarak şunu anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından çok yoğun bir talep oluştuğu için daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. Şimdi dostlar iyi dinleyin. Binance referansımla kayıt olup hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu yatırdığınız on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz toplamda yüz dolarlık, yani iki bin liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtuluyorsunuz. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu yine alabilirsiniz. Bu referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar toplamda on binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bundan bir çıkarım yok. Tamamen sizler için yapılmış bir kampanya. Faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın. Şimdi ne demiştik? Bugün işsizlik haklarına yararlanma başvuruları açıklandı. Şimdi arkadaşlar yarın ise yine çok önemli bir açıklama gelecek. Tarım dışı istihdam verileri. Bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim.
Tarım sektörü dışında çalışan kişilerin sayısının bir ayda gösterdiği değişimi gösteren oldukça önemli bir makro analiz diye tanımlayabilirim arkadaşlar bu açıklamayı. Yani tarım dışı istihdam verilerini. Tarım dışı istihdam verileri nedir? Tarım dışı istihdam verileri ülkeler için güçlü bir ekonomi demektir arkadaşlar. Tarım dışında çalışan kişilerin ülkeye kattıkları önemli bir veridir. O yüzden yarınki açıklamada çok önemli. Şimdiki, şimdi Lunc'taki düşüş artıya döndü. Burada arkadaşlar on üç altmış beş seviyesi şu anda test ediliyor. yüzde üçe yakın bir artış gerçekleşti. Artış devam eder mi? Gayet iyi gidiyor. Şu andaki günlük direnç on üç seksen altı. Burayı kırarsa ileriye yönlü bir hareket görebiliriz. Nasıl kötü yorumlar yapıyorsak, yani kötü derken veriler geldiğinde kötü izlenimlerimizi anlatıyoruz. Şu anda veriler geldiğinde de iyi izlenimlerinizi size anlatmak bizim tamamen görevimiz arkadaşlar. O yüzden doğrudan şaşmamak adına, sizlere tamamen doğru bilgiyi vermek adına e, şu anda bu videoları çekmek bizim asli görevimiz. Diğer kanalları bilmem arkadaşlar. Ben tamamen ekonomik takvimle bu verileri sizlere anlatıp doğrunun ne olacağı konusunda da sizlere verilerle konuşuyorum. Kötü de gelse kötüyü konuşmak benim görevim, iyi gelse iyi de konuşmak benim görevim arkadaşlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Kimseye hayal satmıyorum. Gerçek neyse önünüze onu getirmeye çalışıyorum. Şu anda bu verilerin gelmesi bizim için önemliydi. Gördüğünüz gibi Lunc'ta dolaylı olarak Bitcoin'de de aynı şekilde artış gerçekleşiyor. Bunun ana sebebi dediğim gibi Amerika'dan gelen açıklamalar. Şunu söyleyeceğim tekrar. Amerika'dan gelen açıklamaların ne kadar önemli olduğunu tekrar tekrar bu videoda da anladık. Sevgili dostlarım, yine son dakika videolarıyla karşınızda olacağım. Lütfen izlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, e, videoyu beğeni atmak hepsi ücretsiz dostlarım. Ekran sağ alt köşesinde görüyorsunuz abone ol butonu var. Bir saniyenizi bile almaz. Şimdiden kanalıma abone olup beğeni atan herkesten Allah binlerce, binlerce kez razı olsun. Sürçülisan ediyorsak da affola. Allah'a emanet olun. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.